Lay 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 lay. Bahcesindeki sarı kırmızı güller aşık etti bizi. Ali Sami Yen seni bize devretti. Taşıyoruz bayrağını o günden beri. Yılmayacaksın sen, yıkılmayacaksın. Taraftarınla birlikte savaşacaksın. Çökse üstümüze en kara bulutlar, Cimbombom'um sen güneş gibi doğacaksın. Gelecek yine o efsane yıllar, Avrupa'yı getireceğiz yine dize. Yeneceğiz Türk olmayan takımları, kaldıracağız Avrupa'da kupaları. Yakışır sana Cimbom bütün kupalar, daha göreceğimiz nice zaferler var. Tek yürek olup senle sonsuza kadar yürüyecek and içti bu büyük taraftar. Hey! Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Gülbabanin o bahcesindeki sarı kırmızı güller aşık etti bizi. Ali Sami Yen seni bize devretti. Taşıyoruz bayrağını o günden beri. Yılmayacaksın sen, yıkılmayacaksın. Taraftarınla birlikte savaşacaksın. Çökse üstümüze en kara bulutlar, Cimbombom'um sen güneş gibi doğacaksın. Gelecek yine o efsane yıllar, Avrupa'yı getireceğiz yine dize. Yeneceğiz Türk olmayan takımları, kaldıracağız Avrupa'da kupaları. Yakışır sana Cimbom bütün kupalar, daha göreceğimiz nice zaferler var. Tek yürek olup senle sonsuza kadar yürüyecek and içti bu büyük taraftar. Hey! Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Nice şampiyonluklar göreceğiz Galatasaray. Daha nice şampiyonluklar göreceğiz Galatasaray. Daha Şampiyonlar Ligi'ni alacağız Galatasaray. İnşallah daha Şampiyonlar Ligi'ni alacağız Galatasaray. İnşallah daha nice şampiyonluklar göreceğiz Galatasaray. Daha nice şampiyonluklar göreceğiz Galatasaray. Daha nice.